Dış şutlarda topu elinden çok yavaş çıkarıyorsun dendi. Gerçek bir oyun kurucu değilsin dendi. Çevik değilsin dendi. Şut seçimlerin çok kötü dendi. Tüm o konuşanları susturan kişi yine o oldu. Curry bugünlere kadar nasıl geldi? Stephen Curry nasıl bebek yüzlü katil oldu? Stephen Curry'nin hayat hikayesini sağ üstten çıkan karta tıklayarak izleyebilirsiniz. Ancak videomuzun konusu onun hayat hikayesi değil. Onun topsuz oyun yeteneği. Topsuz alanda yaptığı harika işleri nasıl yapıyor? Enerjisi nasıl yetiyor? Maç başına ne kadar kilometre koşuyor? Bütün bu soruların cevabına geçmeden önce size şunu sormak istiyorum. Bu nedir? Yani ayıp değil mi arkadaşlar? %95 oran nedir yani? Arkadaş değil miyiz lan? Abone olsanıza. <laughs> Hadi 2 dakika aşağı kaydır da abone ol ne olur. Abone olduysanız ve hazırsanız başlayalım. İkili sıkıştırma geliyorsa bundan kaçmanın bir yolunu bulmalı. Takımın en tehlikeli ismi olmanın belirli sorumlulukları var. Onun en iyi özelliklerinden biri topu elinden hızlı çıkarması olsa da bu aşamaya gelmesi için önce başka şeyler yapması gerekiyor. Topsuz oyunlar sergileyerek boşa çıkmak gibi. Peki bu nasıl oluyor? Bunu şu alıntı ile örneklendirebiliriz. Portland'ın pivotu Zach Collins üçlüğünü yolladığı sırada Moda Center'ın sarı rakamları ilk periyotun bitmesine 1.10 dakika kaldığını gösteriyordu. Yumuşak bir şekilde potanın üstüne çıkan şut Golden State'ten Kevon Looney'nin ellerine geldi. Warriors'ın pivotu topu Livingston'a pasladı. Bir kez topu sektiren Livingston topu Curry'e aktardı. Bu noktadan sonra Curry verilere göre 68 metre koşacağı bir hücumun ilk adımını attı. Yani 68 metre koşmak. Düşünsenize sadece bir hücumda. Her sporcunun kendine özgü eğilimleri vardır. Kimisi çok hızlıdır, kimisi çok güçlüdür. Ancak sporun ortak bir noktası vardır ki eğilim ne olursa olsun sporcular da insanlardır. Sakatlıklar yaşarlar, kaslar bitik hale gelir, hatta bazen o kadar çok yorulurlar ki vücutları isyan eder. Basketbol gibi bir sporda, temponun en üst seviyede olduğu bu sporda sporcuların vücutları çabuk yıpranır. Kaslar bir yana, tempodan dolayı nabız kontrolü de oldukça zorlaşır. Curry'de ise bu durum oldukça şaşırtıcı bir noktada. Başarılı oyun kurucunun oldukça güçlü bir fiziği var. Nabız kontrolü üst seviyede olan Curry, topsuz alanda metrelerce koşsa da nabzını dengede tutabiliyor. İstatistiklere göre Steph, boşa çıkmak için maç başına 4 kilometre koşuyor. Yani 4 kilometre. Düşünsenize. Ayrıca bu hızlı tempoya rağmen 9 saniyelik bir molada nabzını 80'in altına düşürebiliyor. Ki bu da onun ekstrem bir seviyede oynadığını bir kez daha ortaya koyuyor. Yetenek ne kadar doğuştan olursa olsun antrenmansız bir fayda etmez. Curry de başarılarının birçoğunu bu antrenmanlarına borçlu. Molalarda hatta bazen oyunun ortasında bile nabzını düşürebilen Curry bunu antrenmanlar sayesinde başarabiliyor. Yapılan açıklamalara göre antrenörü onun göğüs kafesine kum torbası yerleştiriyor. Bunu yapmasının sebebi onu zorlamaktan ve diyaframını çalıştırmaktan kaynaklanıyor. Bu zorlama sayesinde Curry onca efora rağmen nabzını dengeleyebiliyor. Yani süperstar olmak kolay değil. Çabalamaktan daha fazlasını gerektirir. Farklı çalışma yöntemleri, iyi olduğun noktalara farklı dokunuşlar katmak gerekir. Curry de bunu en iyi şekilde yapıyor. Ligin en çok üçlük atan oyuncusu olma yolunda adım adım ilerlediği gibi tarihin en iyi oyun kurucusu unvanı için elinden gelenin fazla fazlasını yapıyor.
Peki siz ne yapıyorsunuz? Yani bir abone olmuyorsunuz kardeşim yani. %95 oran ne? Ağlayacağım şimdi. Hadi videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. <laughs> Bir de abone olursanız çok harika olur ya. Artık abone olun ya. Buraya kadar geldiniz. Olduysanız da bir yorumlara yazarsanız çok hoşuma gider. Yani tamam, ciddiyetime geri dönüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.